Freud'a göre sizin de babanızla ilgili problemleriniz var.
Arada Viktor Frankl okumalısın. Dili akıcıdır.
Ona da bakarım bir ara. Hakkınızda daha çok veri toplayabilmek için.
Hakkımda. Ne kadarına ulaştın peki?
Muhtemelen ortanca çocuksunuz. Ailenin en görülmeyeni. Travmatik çocukluk. Acayip bir değersizlik hissi. Bununla baş edemediğiniz için de çok çalışıyorsunuz. İşinizde çok iyisiniz. Göz önünde olmak istiyorsunuz. Bunun için de yapamayacağınız hiçbir şey yok. Çok parlak bir tipsiniz yani. Jantisiniz.
Ailemin tek çocuğuyum. El bebek gül bebek yetiştirildim. Öyle travmalarım falan da yok. Bu arada hakkında olsun. Öyle sakızdan fal çıkmış gibi kişilik analizi yapılmaz.